Good morning arkadaşlar. Seattle'daki ikinci günümüzden sizlere merhaba demek istiyorum. Tabii ki Amerika'ya gelmişken burada sabah kahvaltısını diner'da yapmamak olmazdı. Hemen bir diner'a geldik. Kendimize güzel pankekler söyledik. Hemen kahvemiz geldi. Kremlerimiz geldi. Fiyatlar tabii ki çok uygun. Yani Amerika'nın bu kültürünü seviyorum. Diner kültürünü seviyorum. Keşke Kanada'da da bu daha yaygın olsa. Yani en azından Vancouver'da, belki diğer yerlerde yaygındır. Vancouver'da sadece David'in bir tane e, gördüm diner ama onun dışında pek fazla görmemiştim. E, hem ekonomik hem büyük porsiyon hem sınırsız kahve. Bence yemek yenilebilecek bir yerden beklediğimiz her şey var diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ömerciğim?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bu arada diner'ın adı ne?
Great American <laughs> neydi? Çünkü hiç düşünmemişler.
Great American Diner.
Great American Diner'dayız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Pop Culture Museum'a geldik. Ee, bilet sırasındayız. Biletimizi alacağız. İçeriye gireceğiz. İçeriden görüntü çekebileceğimi zannetmiyorum. Ama çıkınca en azından size izlenimlerimi aktarırım. Arkadaşlar fotoğraf çekebiliyormuşum. Şöyle göstermek istedim size. Ve işte ışın kılıcı. Pop culture'a bence hepimiz olabildiğince aşinayız. Ve bence yolunuz düşerse buraya muhakkak gelin. Sevdiğimiz diziler, filmler, comic books'lar, hepsini görebilirsiniz. Ve Matrix. Burası gerçekten çok güzel.
Tamam. Arkadaşlar bu George Clooney'nin bin dokuz yüz doksan yedi yılında giydiği Batman kostümü. Batman ve Robin filminde giymiş.
Sonra şöyle bir müzik koleksiyonu.
Aynen. Böyle bir müzik koleksiyonu.
<laughs> Sonra Neo'yu gösterelim.
Neo'yu gösterelim. Bu da Matrix filminde Neo'nun giydiği, Keanu Reeves'in giydiği Neo kostümü.
Evet. Ben bu Popüler Kültür Müzesi'ni çok beğendim ya. Bu arada birkaç katlı arkadaşlar. Ya hepsini çekemem tabii ama ilginizi çeken kısımları gösteriyorum sizlere.
İşte burada Melda'yı arıyorum. Ha, buldum. Ne yapıyorsun?
Gözümü <laughs> Gözümü ışık ayakları denk getirmeye çalışıyorum.
Tabii ki bunu Ömer'e de denetmek istedim. Burada bu bilgisayar oyun odası. Ee, boş masa bulursanız siz de böyle oturup, e, denk geldiğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Biz de denemek istedik.
Şimdi yeni bir oyun bulduk burada. Onu deneyeceğiz.
Az önce Mario gibi bir şey oynadık. Çok eğlenceliydi. Sonra arkamızda da bir çocuk geldi. Bize dedi ki yok şuna bas buna bas bilmem ne. Sonra ben yapamayınca dedi ki dur dedi ben deneyeyim dedi. <laughs> Sonra benim yerime geçti oynadı falan.
O da yapamadı.
<laughs> O da yapamadı. Bozulmuş herhalde orası ama bu oyun odası harika yani.
Şimdi bakalım ne oluyor burada. Şimdi Star Wars köşesine geldik. Bir tane Death Star vardı. Sonra burada bir e, T Fighter'la Stormtrooper helmeti var. E, bunlar Star Wars dört beş altıda kullanılmış olan maketler. Bu gerçekten birisi giymiş bunu yani orijinal.
Çok güzel gözüküyor ya.
Evet. Death Star. Şimdi burada bir tane oyuncak var. Bunu denedik. Şöyle geriye doğru gideyim. Burada bir şey uzay gemisi simülasyonu yapıyor. Uzay gemisinde asteroid seçtik.
Çok güzel.
Ondan sonra kaza yaptık asteroidde. Sonra da mutlu mutlu yapmış olduğumuz kazanın fotoğrafını çektik.
Doğruydu.
Burada bir Lord of the Rings köşesi bulduk. Ve karakterlerin kullandığı e, silahlar var. Mesela burada e, Gimli'nin aksı var, baltası. Sonra Frodo'nun Sting isimdeki ork gördüğünde maviye dönen kılıcı var. Sonra alt tarafta Aragorn'un dedesinden miras kalan Isildur'un kılıcı var. Ve tabii ki burada da Saruman'ın asası var. Saruman the White.
Nasıldım?
Gayet güzel. Albüm ne zaman çıkıyor? Bir imza alabilir miyim?
Şimdi benim bateri performansını gördünüz. Sırada Ömer'in gitar performansı var. Hadi Ömer'cim, coştur bizi biraz. <laughs> Fena değil gibisin. Arkadaşlar böyle odalar yapmışlar. İşte bateri, gitar vesaire. Bir sürü müzik aletlerini deneyebiliyorsunuz. Sesini vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. Bu oda kapalı. Boş bulduğunuz odaya giriyorsunuz. Bu da özellikle böyle bir deneyim yaşamak isteyenler için bence güzel bir fırsat.
Arkadaşlar, Melda hakkında bilmediğiniz bir bilgi vereyim size. Eski gitaristlerden kim kaldı? Daha önceden Beatles'tan, Oasis'ten, Nirvana'dan teklifler aldığı halde gitmedi. Ben üniversite eğitimime devam etmek istiyorum dedi. Jimi Hendrix bile e, Melda ile böyle bir düet yapmak için e, bir talepte bulundu ama hayır dedi, ben okuyacağım, Fransızca öğreneceğim. E, benim hayal...
İleride Kanada'ya taşınıp T E F sınavına gireceğim.
Evet, böyle bir hayali vardı ve bütün bu teklifleri geri çevirmişti.
<laughs>
En son burada birazcık paslanmış olan yeteneğini yeniden keşfetmeye çalışıyor.
Bence harikayım yine de. Bateride de fena değildim.
Evet, doğru. Bir müzik kulağı var.
Haydi şimdi monkeypox olmadan... Vallahi yorulduk arkadaşlar içeride. Burası Space Needle. Zaten bütün böyle Seattle'ı anlat her şeyde görüyorsunuzdur bunu. Önünde çok fazla sıra var. Bir de bizim Airbnb'de e, öneri almıştık değil mi? Airbnb tutarken nereleri görelim, nereleri gezelim. E, oradaki işte adam da e, mesaj atmıştı. Bize demiş ki yani çok sıra oluyor, çok da pahalı. Bence boş verin dedi. <laughs> Biz de o yüzden boş verdik. Arkadaşlar ticketlarımızı aldık. Şimdi Great Wheel'e yani dönme dolaba binmek için sırada bekliyoruz. Gerçekten heyecanlıyım. Dünden beri görüp fotoğrafını çekiyoruz. Sonunda bineceğiz. Arkadaşlar gondoldayız. Şimdi hareket etti. Valla çok fazla da sıra beklemedik soracak olursanız.
Evet.
Yani biletleri aldık, hızlı hızlı geliyor çünkü kaç kişi alıyor dedin sen ve hesapladın.
Evet, hesapladım. Ne kadar kazanıyorlar onu da hesapladım arkadaşlar.
<laughs> Bir Türk olarak tabii ki.
Bu işte güzel para var. <laughs> kırk iki tane e, kabin var.
<laughs>
E, üç kişi alsa yani yüz otuza yakın adam alıyor.
Evet.
Rahat.
Güzel yanı ne? Mesela biz iki kişi geldik ya, kabin dört kişilik ama dört kişi aynı yere doldurmuyorlar. Yani kimle geldiyseniz ya da grup halinde geldiyseniz grupça biniyorsunuz. Yani şu an kabinde sadece biz varız. Güzel yanı bu.
Evet.
Mesela Türkiye'de gondollara bindiğimizde genelde o gondola kaç kişi alıyorsa sıradan onu dolduruyorlar, sıkıştırıyorlar.
Ha, sıkış tepiş dolduruyorlar aynen.
Böyle mesela ikimize bir kabin vermeleri benim hoşuma gitti yani. Şu an havada asılıyız, büyük ihtimalle bir yerlere binsin diye bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Biraz sonra göreceğimiz güzel manzarayı da sizinle paylaşacağım.
Arkadaşlar valla benim biraz içim ürpermedi değil. Şöyle şehir. Buradan dönüyorsunuz. Hop Ömer. Şöyle gözüküyor. <laughs> Yani yükseklik korkusu olan biri olarak biraz ürperdim.
Bir de yarısındayız şu an.
Bir de yarısındayız. Daha da yukarıya çıkacak. Yani güzelmiş. Ürkütücü ve güzel. Evet, tam tur attığımız noktaya geldik artık. Doldurdular gondolu. Şimdi yavaş yavaş böyle yukarıya çıkıyoruz. Ama o tepede asılı kalıp bekleyince biraz geriliyor insan, ne yalan söyleyeyim yani. Ben de tabii yükseklik korkusu olduğu için eskiden yoktu böyle korkularım, yeni <laughs> başladı bunlar. Zaten şehir bu kadar ya. Şu gördüğünüz tablo kadar tek bir yere toplanmış. Geriye kalan her yer yeşillik olarak devam ediyor. Biraz da diğer tarafı mı gösteriyoruz şimdi? Hop.
Evet, şu an tepe noktadayız.
Şu an en tepedeyiz. Güzel ama ya, güzel bir his. Bir de böyle rüzgardan sallanıyor <laughs> arada. Özellikle doldurulma sırasında siz beklerken o sallandığı için biraz geriliyor insan ama gerçekten güzel bir deneyim. Bu arada fiyat da çok uygun. Ne kadar vermiştik buna biz?
Ee, yirmi dolar kişi başı.
Kişi başı yirmi Kanada dolarına böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Kanada doları değil ya. Kişi başı yirmi Amerikan dolarına bu güzel dönme dolabı deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar artık Seattle'daki son yemeğimizi yiyoruz. Buradan sonra yola çıkacağız. Ee, Pier elli beşte Great Wheel'ın hemen yanında bulunan Great State Burger'da son yemeğimizi yiyoruz. State Burger aldık, buranın klasiği. Ben bira içiyorum. Ömer soda aldı çünkü yola çıkacak. Buraya çok da fazla para ödemedik aslında. otuz beş dolar mı ödedik Amerikan doları?
Daha az ödedik sanki.
E, otuz dolar gibi bir şey ödedik. otuz Amerikan doları gibi bir şey ödedik. Fiyatı uygunmuş. Umarım lezzet de iyidir. Daha denemedim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like bırakmayı unutmayın. Bizim için çok keyifli bir tatildi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.